Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Bybit'in bir ödül havuzundan bahsedeceğim. Şöyle tıklayalım ana sayfadan. Evet, herhangi bir yatırma söz konusu değil. Yatırımsız diyoruz zaten. Şöyle puan usulü işliyor. Ve her kayıt yaptırana başta yüz puan veriyor. Görevleri yapıp puan kazanıyoruz. Referans çok önemli arkadaşlar. Arkadaşımızı davet edip iki yüz puan kazanıyoruz. Çok yüksek bir rakam. Çok güzel bir rakam. E, günlük işlem yaptığımızda yüz puan kazanıyoruz. Ve günlük alım satım işlemi yaptığımızda hem vadeli hem de normal spotta e, bin dolara kadar ödül veriyor. Tabi meblağları yüksek. Biz dediğimiz gibi yatırımsız yapıyoruz. Biz bu meblağlarla işlem yapamayacağımız için biz sadece görevleri yapacağız. Medya, sosyal medyayı takip ettiğimizde elli puan veriyor. Analiz yaptığımızda da bize puan veriyor. Burada da yatırıma gerek yok. Biz bunları yapıp sekiz Kasım'da sona eriyor. sekiz Kasım'a kadar toplayabildiğimiz kadar puan toplayacağız. Ee, şöyle bir güzelliği var. Her yüz puana şu an bir on dolar değeri var. Her bir yüz puanın on dolar değeri var. Çok güzel bir rakam. Tabii ki biraz katılım arttıkça puan düşecektir. Fakat yine de sekiz Kasım'a kadar yani gayet güzel puanlar toplayabiliriz. Hele de herkes birkaç arkadaşını davet ettiği zaman müthiş puanlar elde ederiz. Güzel bir kazanç elde edeceğiz bu on günde diye düşünüyorum. Nasıl kayıt yaptıracağımızı göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Hemen kaydola basalım. yüz puan kazandınız diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen kaydolduk ve yüz puanımızı aldık. Sistem şöyle işliyor. Puanlarımızı katlama imkanı sunuyor hemen bize. Dediğim gibi analiz yapabiliyorduk. Hemen o kısmı da anlatayım ve videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Evet. Analiz yapın diyor. altı tane para birimi vermiş bize. Bitcoin, Ethereum, Doge gibi. Bunlara aşağı ve yukarı yönlü analiz yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben az önce Bitcoin'e yukarı yönlü bir e, analiz yaptım. Şöyle hemen Ethereum'a da göstermek amaçlı deneyeyim. Şu an dört bin iki yüz elli altı dolar. Ben diyorum ki günün sonunda saat üçte hitap ediyor. Aşağı yönlü on puan analiz yapıyorum. Ne oluyor? Ben analizimi yaptım gece üçte şu an girdiğimiz birimden aşağıdaysa yirmi, yirmi puan bana geri geliyor. Yani iki, iki misli bana geri dönüyor doğru analiz yaptığımda. Bu beş tane para birimi için analizimiz bu şekilde ilerliyor. Yalnız BitTorrent'e biraz e, şey yapmışlar, kıyak geçmişler arkadaşlar. dört x olarak bize ödül geri dönüyor doğru tahmin ettiğimiz zaman. Puanlarımızı katlamak çok kolay, kaybetmek de çok kolay arkadaşlar. sekiz Kasım'a kadar ne kadar çok analiz yaparsanız o kadar çok kazanma şansınız olur. Çünkü kısıtlı kripto para birimi var, altı adet. sekiz Kasım'a kadar her gün kaçırmadan birer analiz yapmayı deneyin. Ve arkadaşlarınızı davet etmeyi unutmayın. Ben size e, katılım linkini videonun aşağısına bırakacağım arkadaşlar. İnşallah sekiz Kasım'da herkes güzel kazançlar elde etmiş şekilde geri döneriz. Hepinize bol kazançlar diliyorum.